Ve şimdi hızlanıyoruz ve bu maçı biz kazanmayı düşünüyorum. Arkadaşlar, daha çok like atarsanız PUBG Mobile videosu da gelecek. Benzin aldık. Arkadaşlar, daha çok video atın. Ben bunların hepsini size oyun ismini bile veririm derken düşüyorduk az kalsın. Tiktok kısmını da açıklama kısmında da arkadaşımın YouTuber'ı var. Onu da abone olabilirsiniz. Benim için abone olun. Hepsi de açıklama kısmında görürsünüz. Araba her zaman ön kaldırıyor. Kaldırma şaşarsan. Lan kaldır, kaldırma, kaldırma. Araba ön kaldırmakla kafayı yemiş. Tamam. Gözlerimde yaşlar. Kaybettim hep de. Çiçekler sokar. Tamam, bu ilk maçımızda yendik. Şunları bir yükseltek.
Açtı onu.
Şunu. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, bu videonun daha çok gelmesi için abone olun ve kanalıma abone olun. Sizi buradan çok öperim. Benim kanalıma abone olanları da çok öpüyorum. Arkadaşlar, benim SHOW TV'yi görürseniz o benim kuzenimdir. Kuzenime like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ne olur benim için. Abi uçuyor lan bu. Aa, patladı, öldü. Hadi arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz.